Abi özellikle bu ııı, ya bir biraz da nakliyeyi konuşmamız gerekmiyor mu ya? Nakliye çok uçmadım. Bana mı öyle geliyor? Nakliyeci arkadaş varsa çıksın bunu bir söylesin bize.
Bir şey daha ekleyebilir miyim Fatih Bey?
Ben söyle Orhan abi.
Çok özür dileyerek. Yani bakın bir de bu atçılığa girmek isteyen kardeşlerimiz için sesleniyorum. Ticaret yapmak isteyen ya da bir yatırım yapmak isteyen kardeşlerimiz için söylüyorum. İnanın bana iki bin yirmi iki yılında ikramiyeler çok kötü dahi olsa hiçbir e, ticaretin garantisi yok. Çekiniz döner, o olur, bu olur, şu olur. Ama atınız kazandığı zaman altı gün, yedi gün, sekiz gün, dokuz gün neyse salyanın açılmasına bağlı. Bu para hesabınıza yatıyor. Yani buna iş gözüyle bakan insanlar için söylüyorum. Gerçekten ve gerçekten Türkiye'de şu an yapılabilecek en güzel iş at koşma işi. O yüzden çıkın çıkın gelin, ilanlarımızı inceleyin abi. Diyeceğim bu benim. Masraflardan da korkmayın. Dediğim gibi düşük rakamlar. Kesinlikle düşük yani.
Orhan abi bu mazot düşüyor, nakliye düşmüyor abi. Bunu birisi açıklasın ya. Ya Bursa'dan İzmir'e dört buçuk olur mu abi ya? Şimdi diyorsun ki sen abi tamam sen diyorsun ki şey, şehir dışına çıkmasın diyorsun.
Benim bir sürü nakliyeci arkadaşım var.
Abi adam şehir dışına çıkmak istiyor. Belki oradaki koşuyu kazan, kazanacak. Ona inanıyor. Ya nakliyeci yüzünden niye çıkmasın abi?
Şimdi benim bir sürü nakliyeci tanıdığımız var. Tabii yıllardır bu camianın içinde olduğumuz için. Bakın dikkat ederseniz e, yarış için şehirden şehire gitmek isteyen at sahibi kardeşlerimiz ya da antrenörler bir nakliyeci arayıp fiyat aldıkları zaman e, birinde arıyorlar, birinde arıyorlar, birinde arıyorlar. Çok ilginç. Dolar euro gibi paritesi var bunun yani. Çünkü bu kardeşlerimiz kendi aralarında gönül birliği yapıyorlar. Bakın bu, bu, bu aşikar. Bunu hiç kimse reddetmesin. Yani kendi aralarında gönül birliği yapıyorlar. E, dolayısıyla onlar da ticaret yapıyor. Bir şey söyleyemiyorum. Ama e, kulüp e, buna nasıl çözüm bulur, nasıl eder, nasıl yapar bilmiyorum. E, ama en azından kilometresi belli, her şeyi belli, masrafı belli, maliyeti belli. Bir şey de söylemiyorum. Çok zor bir iş nakliyecilik. Bu arada hani senin benim uyuduğum saatte adam atı bir yerden bir yere götürüyor. Yazık günah. Onların da bir emeğinin karşılığı var. Ama ne yazık ki biraz biraz rakamlar ya yüksek ya. Şimdi İzmir'de stat sorunu olan bir atım vardı. Margiana diye. Üç defa götürdük. Girmedi, girdi, çıkmadı, çıktı dışa açıldı. O kan olarak da üst düzey bir kan. Hani aşım sezonunda yaklaşıyor. Dedim bunu gönderin. Üç, iki, iki gün önce geldi işte. İki gün önce geldi Tay. Ee, otuz senedir ticaret yaptığım bir dostum dönüş arabası olarak getirdi İzmir'den. Dönüş arabası olarak. Yani normalde boş dönecek yani. Hani çünkü bulamamış at. Abi üç bin beş yüz lira para verdim ya. Yani ve dönüş arabası. Komik rakamlar, çok ilginç rakamlar. Bilmiyorum nasıl olacak bu iş, bilmiyorum yani.
İyi akşamlar. Ee, şimdi Bursa'dan e, yola çıktı atım bir yarım saat evvel e, kardeşim Fatih kardeşim de söyledi. Nakliye beş bin lira. Yani yedi yüz kilometre gidiş geliş araçlarda dört kilome-, dört lira ortalama kilometrede yakıyor. Yani iki bin sekiz yüz lira e, bunun maliyeti var nakliyeci arkadaşa. beş bin lira para alıyorlar. Bir şey diyemiyoruz tabii, mecburuz. Tek şeyimiz sağ salim gidip gelmeleri. Yapacak bir şey yok.
Abi bu şeyler yoldur, köprüdür, onlarla beraber dördü falan üç buçuğu buluyor mudur peki? Beş aldıkları yerin maliyeti, yol para.
Yani bu çevre yolundan gitmiyorlar yalnız. Şeyden, normal yoldan gidiyorlar. Otobandan gitmiyorlar.
Ya ben bir ha pardon buyurun.
Ya ben de pardon, ben de bir şey söyleyeyim bu nakliye ile ilgili. Şimdi bunu e, iki taraftan da ben ele alacağım. E, bu nakliyeyi sadece mazot parası üzerinden e, şey yapamazsınız. Hesaplayamazsınız. E, çünkü o at, o e, araç çıktığı zaman yola lastiği eskiyor, aküsü eskiyor, bakımları geliyor bilmem ne. Yani o masrafları da ekleyeceksiniz. Şoförün yevmiyesini falan ekleyeceksiniz. Ama ve lakin bir de şöyle bir durum var.
Kesinlikle.
Şimdi benim oturduğum mahallede iki tane tırcı, iki tane de kamyoncu var. Yani bu adamlar e, üç dört sene öncesine kadar kan alıyorlardı. E, şimdilerde hiç sesleri çıkmıyor. E, maşallah Allah daha çok versin. Bakın gözüm yok kesinlikle. Ama hiç ev aldılar. E, yani konuştum da hatta dedim ki e, keyfiniz yerinizde maşallah Allah daha çok versin falan diye. Dedim e, işler nasıl? Vallahi dediler yetiştiremiyoruz. Çok iyi işler. E, dedim e, şey yapmıyorlar mı bu nakliyelere falan? Vallahi kimsenin gıkı çıkmıyor diyor. Mazot fiyatlarını da bildikleri için diyor. Kimsenin de gıkı çıkmıyor diyor. İş e, birbirine şey yapıyor diyor yani. Affedersiniz. Durum
Şimdi gıkı çıkmıyor
Abi e,
da böyle yani.
derken az evvel Orhan Bey, Orhan Bey, Orhan Bey bir şey dedi.
Ali abi de katkıda bulunmuş. Abi bir dakika. E, Bursa İzmir tek at gidiyor beş bin yedi yüz. Bu gece yola çıkıyor demiş. Otobandan gidecek beş bin yedi yüz. Abi paraya bakar mısın ya?
Otobandır o. Evet.
Abi otoban olsun beş bin yedi yüz nasıl oluyor Bursa İzmir ya?
Şimdi e,
Abi şöyle söyleyeyim, geç e, geçen sene işte ne zaman yok iki sene önce falan üç buçuk falandı İstanbul İzmir gidiş geliş. Yani o zaman şu an mesela ne kadar acaba İstanbul İzmir gidiş geliş? Yapan var mı hiç? Yani Bursa'dan beş buçuksa İstanbul'dan herhalde yedi falandır. Hani benzin oran fiyatını oranlarsan çok garip durmuyor ama şöyle bir şey de var. Benzin yirmi yedi lirayken beş isteyen yirmiye düşünce dört iki yüz dört üç yüz isteyeyim demiyor. Ben de buna karşıyım. Yani bu, bu ülkede bir fiyat yükseldi mi dolar düşse de bir daha düşmüyor o fiyat. O çok saçma bir şey yani.
kesinlikle öyle.
Zaten ülkenin sorunu bu.
Hayır.
Oytun Bey güzel bir yere temas etti. Şu an nakliye fiyatlarının da bu öyle durumda olmasının sebebi zaten bu. Yani ülkede fiyatlar çıkarken çıkıyor ama düştüğü zaman bir şeyler düşmüyor. O yüzden zaten ülke batıyor. İnşallah da batmayız Allah'ın izniyle.
Yani, yani şey yapıyorlar en azından, dediğiniz gibi diğer masraflar da artıyor da atıyorum işçilik bin alıyoruz. Bir de kilometre başına e, yani şey yani benzinle oranlı bir yol parası artı belli bir işte hizmet bedeli şeklinde bir sabit tarifeleri olsa en azından hani e, birazcık daha rahatlar. Bu e, şey hizmet bedeli, şoför parası vesaire yıldan yıla onu güncellersiniz. Belli dönemlerde ilan edersiniz ama yani dediğiniz gibi kendi aralarında bir e, ağız birliği oluşturup piyasada tekelleşme amacı da etik bir olay değil. Çok etik dışı. Yani dediğim gibi yani yirmi yedi lirayken benzin bence Bursa, İzmir sıkıntı değil beş buçuk ama şimdi yirmi liraya düşmüşken en azından dört sekiz yüze dört dokuz yüze düşsün o yani. Yani o
Oytun şey düşmüyor. Oytun e, lastik bire alınırken dörde alınıyor. E, yağ, yağını bin, bin liraya değiştirirken beş bin liraya değiştiriyor.
yo onu biliyorum.
Yani bir, o tarafta da var.
Yo onu biliyorum.
Sadece mazot üzerinden yürümeyelim.
Ya o tabii tabii, yo, sadece mazot üzerinden değil ama sonuçta ana kalem hani mazot olduğu için hani ma- mazot yüzde otuz indirime girmişken bir lira bile oynamaması, hatta belki zam gelmesi de çok doğru değil.
Mazot üzerinden yürümeyelim.
Evet, yüzde otuz mazottan düşsün, yüzde yirmi lastikten artsın atıyorum. yüzde onluk bir indirim yapılsın en azından mesela, onu söylüyorum. Yani direkt benzin yirmi
Şimdi şu da olabilir Oytun Bey. Acaba şunu şimdi nakliyeciler açısından düşünüyorum sadece. Sonuçta onlar da hepsi dostumuz bizim. Ee, eskiye göre maliyetler çok arttığı için e, eskisi kadar şehir içi şehir dışı nakliye olmadığı için adam eskiden atıyorum İstanbul Bursa arasında ayda on tur atıyordu. Atıyorum şu an. Şu an çok gidip gelen olmadığı için yedi turda kaldığı için bir milyon aldığı kamyonu mecburen amortismanını koyarak da fiyat belirliyor olabilirler. Bakın bu da var yani.
Doğru, doğru. O zaman sürümden kazanırken dediğiniz gibi toplamda daha çok kazanıyordu. İşte biz o zaman İzmir'e at götürdüğümüzde adam demişti ben bu yola bu kadar verdim, adam gibi bir şey kazanamadım, pişman oldum, bir daha böyle fiyat vermem demişti. Hani yol parası dediğiniz gibi yıpranma parası bunlar da çok ama hani benzin arttığı zaman anında artış olurken azaldığında da en, en azından artış olmasaydı ufak bir indirim olsun yani böyle şey dramatik artışlardan bahsediyorum. yirmi yediden yirmi altıya inince.
Oytun. Oytun bak ben şimdi hesa-, hesabımı açtım. Ee, ben Ağustos ayında e, Urfa'dan at getirmişim Karacabey'e dört bin lira.
Evet.
Bu Urfa'dan Karacabey dört bin lira. Benzin fiyatı yirmi sekiz lira.
Hı hı.
Ee, yirmi bir lirayken İzmir'den Karacabey'e getirmişim dört bin lira. Bak fiyat aynı.
Evet.
Benzin daha da düşmüş. Ama ben fazla almış yani benden. Yani sen diyorsun ya
Yok.
Onu öyle kıyaslama.
sabit sabit de kalmış.
Urfa, Urfa, Diyarbakır, Elazığ yani uzak çalışan kamyonlar altılı sekizli olduğu için Fatih kardeşim hani fiyat biraz düşüyor.
Ya Fatih abi şey sıkıntı birazcık da mesela şey ya ben de bu konuda zaten söyledim. Bence de bu benzin bu kadar düşmüşken en azından ufak da olsa bir sembolik de olsa hani biz bir indirim yapalım denmesi lazım. Bir de şöyle bir şey var. Bu kasko fiyatları da inanılmaz uçmuş. Yani neredeyse eskiden araba aldığımız iyi golf molf alınan paralara şu an kasko yapılıyor araba, araçlara. Yani enflasyon öyle bir duruma geldi ki yani hani direkt onlarda da suç bulamıyorum. Yani genel ekonomik şartlar sıkıntı. İşte biliyorsunuz zaten İstanbul'da asgari ücrete ev kalmadı neredeyse. Yani nasıl olacak bu? Ben de bilmiyorum nasıl denge yani hakikaten T C K yüzde yetmiş zam elli zam yapsa bile <laughs> şu anki şeyi karşılamayacak gibi gözüküyor. Çok sıkıntılı gerçekten. Ya işte en basitinden seyis montundan örnek verildi. İşte gazi kazanan seyislerin hepsinin evi var neredeyse Bakırköy'de. Şu an iki üç yıllık kirayı zor öderler yani o montla. Yani bu çok sıkıntı şey içinde, hepsi için. Bütün sektör çok bu durumdan müzdarip. Yani bilmiyorum ki dernekler mi bir alternatif bir yol ya, hani bu konuda bir çalışma yapmalı. Hani bu da zor.
Bu, bu konuda farklı bir örnek vereyim mi ben size?
Hı.
Fiyatlamalarla, ülkemizdeki fiyatlamalarla ilgili bence e, regüle edilmeyen fiyatlarla, yani serbest piyasaya bırakılmış olan e, işçilik veya e, ürünlerin fiyatlarıyla ilgili çok ciddi, her sektörde, her yerde e, çok ciddi problemler var. Mesela ben bugün bir tane yaşadığım örneği size anlatayım. E, Fatih'le hatta telefonlaşmıştık. Ben bugün otosanayiye gitmek zorunda kaldım. Arabanın altındaki turbo e, turbonun borusu var ya, ufak turbo boruları oluyor altta. Basınç e, eğer fazla gelirse turbo borusundan sızıntı yapan bir sorunum vardı arabamda. İlk önce bana yakın olan sanayiye gittim. İşte e, aracı lifte kaldırdılar, baktılar altındaki o sızıntıyı tespit etti usta. Dedi ki abi dedi, ben dedi bunu söker, sökersem dedi o boruyu değiştirmem lazım. Boruyu burada temin edemeyebiliriz. E, sana dedi beş yüz altı yüz lira dedi sökme maliyetine mal olacak dedi. İstersen sen dedi bu boruyu al dedi. İlk önce temin et dedi, öyle gel bana dedi. Ben hemen sökerim dedi bunu. Sorun yok dedi. Tamam dedim, ben daha büyük bir sanayiye doğru devam ettim yolda. <clears throat> O gittiğim sanayide e, yedek parçada da boruyu buldum. Şimdi sanayi de büyük bir sanayi. Zaten orada mekanikçiler var. Ben sonra şey diye düşündüm. Ya ben zaten parçayı aldım. Burada mekanikçilere sorayım. Bir daha git gel yapmayayım öbür sanayiye. Karşı dükkana girdim. Dedim ki abi sen dedim e, turbo borusu değiştiriyor musun? Değiştiriyorum abi, lift boş dedi. İstersen getir bakalım hemen dedi. Tamam dedim, lifte kaldırdı. Boruyu değiştirecek, aynı iş. Kaç lira dedim abi işçiliği? iki yüz lira yapayım hemen dedi. Bak öbür taraf beş yüz altı yüz fiyat veriyor. Ben boruyu alacağım oradan, ona gideceğim bir de. Aynı işi öbür adam iki yüz lira yapıyor. Tamamen regüle edilmemiş serbest piyasa, Kim kime ne kaptırırsa, burada da bir ağız birliği yapılmış. Burada da o ağız birliğine sadık kalınarak o regüle edilmeme fiyatın tamamen sektöre, camiaya dayatılması söz konusu.
Şimdi Emre Bey, ben bir şey diyebilir miyim? Var mı müsaade?
Tabii buyurun.
Şimdi turbo borusunu e, sorsaydınız bir yerde altı yüz olsaydı, orada iki yüz olsaydı tamam derdim. Ama işçilik farklı bir şey. Şimdi sahaya gelen otun fiyatı yerinde belli.
Hayır hayır, yanlış anladınız.
Nakliye kimi ararsan ara nakliyesi belli.
Şu Sabri Bey, şimdi araya gireyim, yine konuşun, dinleyeceğim ben sizi de.
Buyurun.
Şunu düzelteyim. Tabii ki işçilikle bir ürünün arasındaki fiyat farkını ben anlıyorum. Şunu demek istedim. Bu iki usta ağız birliği yapmamışlar işçilik konusunda. Yani aralarında böyle bir birlik kurulmadığı için herkes o anki istediği fiyatı söylüyor. Ama şimdi sektördeki nakliyeciler ağız birliği yaptıkları için belli bir şeyde sulh olmuşlar, belli bir rakamda. Şimdi sen A'ya da gitsen sana ona benzer bir rakam söylüyor, B'ye de gitsen ona benzer bir rakam söylüyor. Maliyetler düşse de düşmese de, benzin inse de inmese de sulh olunmuş, ortada belirlenmiş e, bir rakam var. O rakam üzerinden ilerliyor. O yüzden fiyatlarda aşağıya gelme olmuyor. Ancak onlar tekrar kendi aralarında karar verecekler. Biz bu fiyatları şuraya çekelim. Bundan sonra sorana bu fiyattan e, hizmet verelim demedikleri sürece bu fiyatlar düzelmez. Ben bunu söylemeye çalıştım.
İnan yani onlar da çoğu kişi bağımsızdır birbirlerinden. Yani ben tecrübe sahibi olduğum için o e, nakliye konusunda e, şöyle söyleyeyim size. Örnek veriyorum, ben bugün bir atımı İzmir'de çiftlik var. Buradan İzmir'e gönderiyorum. Dönüşte araba e, boş geldiği için nakliye fiyatını ayrı veriyor. Ama buradan İzmir'e ben atımı yarışa gönderirsem nakliyeciyle ne şekilde muhatap oluyorum? Abi diyor işte ben bir gün orada kalıyorum işte. Bir yemek bir yerde bir yemek yiyorum yüz elli iki yüz milyon işte. Ondan sonra olur yani dalıyorum, belki bir hız yapıyorum, bir ceza geliyor bana işte bir en ufak bir hız sınırında işte şu kadar ceza geliyor bana. Hani bakıyorsun her kim e, hangi yarasıyla ağlıyorsa şu durumda yani bakıyorsun yüzde yüz olmasa da yüzde yetmiş, yüzde seksen e, hak veriyorsun. O zaman söyledi ki kulüp araba yapsın. Daha önce kulüp nakliye arabaları vardı.
Nakliye yapsın. Yarış günleri işte kaç tane at gidiyorsa araba bunları ayırsın. Bursa ise Bursa, İstanbul'sa İstanbul. Ondan sonra herhangi bir e, şey yapılmadı. E, yem konusunda yine o şekilde dedik. Bak dedik işte mahsul zamanı fiyatlar budur. Kışın işte e, yılbaşından sonra fiyatlar bu şekil oluyor. Yani bu yulafı biz bu şu anda aldığımız parayla biz yılbaşından sonra biraz zor buluruz.